Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine harika ve birbirinden güzel slime testleriyle işte karşınızdayım. Bakalım bugün neler var testlerimizde derken karşımıza sağlıklı mı sağlıklı bir yoğurt çıkıyor arkadaşlar. Evet, ilk tarifimiz yenilebilir slime'lara özel bir tarif. Gıda boyasıyla devam ediyorum ve acaba içine ne koyacağım? 5 dakikada 5 slime test furyası <laughs> devam ediyor arkadaşlar ve ikinci video ile karşınızdayım. Evet, bu da bir nişasta gördüğünüz üzere. İsteyenler un da koyabilir ama nişastayla daha güzel bir sonuç elde ediyorum. Sizinle bunu da paylaşmak istedim. Bakalım şimdi karıştırıyoruz. Kıvam çok önemli. Lütfen çok fazla nişasta koymakta aceleci olmayın çünkü çok katı oluyor. Bence bu kıvam güzel oldu. Bir tık daha belki nişasta ekleyebiliriz. Dediğim gibi bu formülde sabırlı olmak lazım. Yoksa bir türlü tutmuyor ve çok <laughs> uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Renge bayıldım. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. <gasps> Mükemmel oldu. Hem macun kıvamında hem de kapalı kapta saklarsanız arkadaşlar birbirinden harika bu slime'ları, slime'lar değil, bu slime'ı uzun süre oynayabilirsiniz. Mükemmel oldu. İkinci teste geçtik. Body lotion yani vücut losyonuyla devam ediyoruz. İstediğiniz herhangi bir marka olabilir. Tuvalet kağıdı, bu bir istek arkadaşlar. Neden istek? Çok yazıyorsunuz. Ben de bunları sizler için derlemeye çalışıyorum. Bakalım bu tuvalet kağıdını da kesiyorum. Her seferinde elimle <laughs> koparırdım arkadaşlar. Bu sefer aksine makasla kesmek istedim. Bakalım tarifi beğenecek misiniz? Şimdi sırada ne var diye merak edenler için tabii ki karıştırmak var <laughs> arkadaşlar. Hala ünlü tuzluğumuz ortada yok bu arada. İkinci tarif oldu. Bakalım ne zaman piyasaya çıkacak? Yoksa bu tariflerde yüzünü göstermeyecek mi? 10 dakika sonra bakıyoruz. Nasıl olmuş? Silgiye benzettim ben, ne alakaysa. Yani böyle bir şey olmuş. Bence bu slime olmadı. Siz ne dersiniz? Evet, tarifler gerçek mi fake mi? Hadi bakalım. Sizleri bekliyorum yorumlarınızı. Bu ıslak peçete oldu bence. Nemlendirici peçete. Ellerimizi <laughs> silebiliriz. Aha, bir tarif daha. Üçüncü tarife geçtik. Kinetik kum. Çok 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 istek almıştı. Şampuanla isteyenler var. Tutkalla isteyenler var. Vücut jeliyle isteyenler var. Duş jeliyle isteyenler var. Ben el sabunu <laughs> koyuyorum. Bunların hepsini isteyen için bu tarif hepinize gelsin arkadaşlar. Çünkü birbirinden farklı tarifleri denemeye çalışıyorum. Ve karıştıracağım. Kesinlikle oluyor denmiş. Bakalım benimki olacak mı? Çok merak ediyorum. Ama kinetik kumun rengi mükemmel bence. En sevdiğiniz renk hangisi? Benim mor. Sizinki? Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Çok ıslandı. Ama hala bir çekme uzama yok gibi arkadaşlar sanki. Evet, şipşak testlerimiz 10 dakikada.
Ay, bekleyince daha fena olmuş arkadaşlar bu. <laughs> Ben bunu hiç beğenmedim. Hiç olmadı, bu benim tarifim tutmadı. Sizinkiler tuttuysa sizleri tebrik ediyorum ama benimki olmadı. O en sevdiğim bir sonraki tarife geçtik. Nedir bu? Evet, anlayacağınız üzere katı Arap sabunu. Sıvı da kullanabilirsiniz. Şampuanla karıştırıyorum. Yine tarif istek almıştı. Bakalım olacak mı? İyice ezmem gerekiyor. Sonra da çılgınlar gibi çıkı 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 karıştıracağım arkadaşlar. Çekimi hızlıya aldım çünkü gerçekten çok zor oldu karıştırması. Ama değdi doğrusu. Bakın bildiğiniz yani bu pofuduk slime gibi bir şey oldu. Bence bu videonun en başarılı tariflerinden bir tanesi. 10 dakikada bekletiyorum ama bekletmesem de kıvam mükemmel. Ama bir dakika, yok hayır, hemen fikrimi değiştirdim. 10 dakika bekleyince daha güzel olmuş. Siz ne dersiniz? Kendini toplamış. Elimizle oynayabiliyoruz, çekip uzatabiliyoruz. Test için mükemmel bir sonuç. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Hadi bakalım deneyin derim evde varsa bu malzemeler. Sırada yine şampuanlı bir tarif var. Faş fuş faş fuş döktük kaba ve içine el sabunu da koyuyorum. Bunlar da çok istek almıştı. Markalarına takılmayın. Marka olarak yazıyorsunuz ama her marka şampuan ve el sabunu bende yok. O yüzden ben mesela şu marka el sabunu, şu marka şampuan diyorsunuz. Ben genel olarak şampuan ve el sabununu karıştırarak tarif yapıyorum arkadaşlar ve yine karıştırıyorum. Bakalım ne olacak? Boya mı koysaydım acaba? Hayır. <laughs> Direkt kolaya kaçmışız arkadaşlar burada ve 10 dakika beklettik. Aldık. Ring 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 olmamış. Belki de marka bağımlı yapmam gerekiyor. Ne dersiniz? Her markayla olmayabilir. Bilemedim. Sonraki teste geçtim. Likit silikon. Bunu tarifini valla bir internette <laughs> Ayça abla nasıl konuşuyorsun dediniz değil mi? Bunun tarifini internette yani YouTube'da görmüştüm. Sizler için yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Değişik su gibi değil mi? Ama işte karıştırınca böyle uçucu değişik bir kıvam alıyor. Boya çok dağılmadığı için de ama olsun, iyice karıştırınca da fena olmadı. Bakalım bundan slime elde edebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Sim koyuyorum. Niyeyse bilemedim ama canım sim koymak istedi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Evet, gördüğünüz üzere su koyuyorum arkadaşlar. Çok özel bir tarif bu. Daha önce bu tarifi hiç ama hiç denememiştim kanalda. Bakalım beğenecek misiniz? Bakın böyle oje gibi kendini toplamaya başladı. Ne yapacağız? Daha da soğuk suyun içine tutuyorum. Yani bildiğiniz nerede? Çeşmenin altında yıkıyorum.
Müthiş oldu. Silikonla slime yapın isteyenler için geldi bu tarif. Bence harika oldu. Sonuç işte böyle kuruladıktan sonra bu oluyor. Biraz tırnaklarıma yapıştı. Ojelerimi <laughs> yerinden söktü ama olsun. Benim çok sürem olmadığı için çok fazla bekletemedim ve yıkayamadım. Biraz beklerse daha çok kendini çekiyor ve daha sakızımsı güzel bir kıvam alıyor arkadaşlar. Bakın işte yoğurdukça da görüyorsunuz. Ben beğendim. Çok güzel ve denenmemiş bir tarifti. Bugün slime testlerinden bolca bir gündeyiz. Yine şampuanla bir test yapıyoruz. Bakalım el sabununu da döküyorum. Ve buna acaba şu ünlü tuzlukta tuz mu koyacağım, yoksa şeker mi koyacağım, yoksa hiçbir şey koymayacak mıyım? <laughs> Evet, gıda boyası geldi. Tahmin edilemez bir üçüncü bileşen oldu arkadaşlar. Karıştırınca bakalım ne olacak. Ama bir dakika, bu sanki biraz daha kendini topluyor gibi. Acaba dolaba mı göndürsek? Göndürsek, döndürün <laughs> nasıl bir şey? Evet, tuz geldi ama tuzluğumuz hala yok. Bize küsmüş galiba arkadaşlar. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Kıvam alması için dua ederek bir sonraki adıma geçiyorum arkadaşlar. <laughs> 10 dakika buzluğa gitti ve geldi. Dilim tutuldu şu anda. İnanılmaz. Sonuç bence mükemmel. İtiraf etmek gerekirse hiç böyle bir şey beklemiyordum. Müthiş olmuş. Beğendim, beğendim. Vallahi sonuç güzel değil mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Bu birbirinden harika slime testleri beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı unutmayın. Abonelik bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Haydi bakalım, yeni slime testlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.